Merhaba dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi bütün müminlerin ve inananların üzerine olsun. Bu videomda sizlere gaybı kimler bilir, gaybın sınırı nedir, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım.
Allah
Kur'an-ı Kerim'de gaybın anahtarlarının sadece kendisinde olduğundan bahseder, peygamberlerine de dilediği kadarını açacağından bahseder. Bunları sizlere Kur'an ayetleri ışığında anlatmaya çalışacağım. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah peygamberimize En'am suresi 50. ayete ne söylettiriyor? En'am suresi 50. ayet. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahyolunana uyarım. De ki hiç kör ile gören bir olur mu? Siz hiç düşünmez misiniz? Yani bu ayette Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme özellikle söylettiriyor bunu. Ben gaybı bilmem diye. Ama başka bir ayette Cin suresinde Allah peygamberlerine dilediği kadarını açar der.
Yani Allah
Peygamberlerine de dilediği kadarını açıyor. Gaybın tamamını açmıyor. Ama bugün günümüzde götünü bile yıkamaktan aciz insanlar neredeyse gaybın tamamını biliyor. Depremi bile tokatlayabiliyor. Adam melekleri çalıştırıyor, depremi tokatlıyor. Neredeyse gaybın tamamı açık. Peygamberlerden bile üstün olduğunu iddia ediyor bu insanlar. Cin suresi 25. ayet. De ki ben bilmem o size vaat edilen şey yakın mı yoksa Rabbim onun için uzun bir süre mi koyar? Cin suresi 26. O bütün gaybı bilir fakat gaybını hiç kimseye açmaz. Cin suresi 27. Ancak seçtiği elçiyi açar, onun önünden ve ardından gözetleyiciler salar. Bu ayette peygamberimize kıyametten soranlara peygamberimize cevap verdiriyor Allah. Önce gaybı ben bilmem dedirtiyor peygamberimize, ancak seçtiği elçiye açacağını da söylüyor. Yani sınırlıdır. Gaybın tamamını peygamberler de bilemez. Kıssalarından sizlere anlatacağım bunu. Anlatacağım kıssalar da tamamen Kur'an ayetlerindendir. Yani birilerinin uydurduğu hikayelerden değildir. Hazreti Adem'den başlayalım. Hazreti Adem gaybın tamamını bilseydi şeytanın onu aldattığını bilirdi. O yasak meyveyi yemezdi. Hazreti İbrahim tek başına kafa tuttuğu o müşrik kavminin kendisini ateşe atacağını bilirdi. Ona göre tedbir alır, o ateşe atılmazdı. Hazreti İbrahim'le aynı zamanda yaşayan ve Hazreti İbrahim'e ilk iman eden kişi olan Lut peygamber o sapıkların evinin etrafını çevirmesini beklemez, ona göre tedbir alır, oradan uzaklaşırdı. Hazreti Musa kendisi gittikten sonra kavmini saptıran Samiri'ye müsaade etmez, ona göre tedbir alırdı. Hazreti Musa Firavun azgının kendilerini öldürmek için peşlerine düşmesine müsaade etmez, ona göre tedbir alırdı ve Allah'ın denizi yarıp da Firavun azgınını boğmasına gerek kalmazdı. Zekeriya peygamber azgın kavminin kendisini kesmesine müsaade etmezdi, Yahya peygamber başının kesilmesine müsaade etmez, ona göre tedbir alırlardı. Hazreti İsa o azgın Yahudi kavminin kendisini öldüreceğini bilir, ona göre tedbir alır, buna müsaade etmezdi. Kur'an-ı Kerim'de onlar İsa'yı öldürmediler, onlara öyle gösterildi der. Ama sonuçta Yahudiler İsa diye çarmıha gerdiler ve öldürdüler o kişiyi. Ve gelelim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gaybın tamamını bilseydi İslam'ın ilk şehidi olan Sümeyye ve eşinin öldürülmesine müsaade etmez, onları uyarırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gaybın tamamını bilseydi Taif'te çocuklara kendini taşlatmaz, başka bir beldeden geçmeye çalışırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gaybın tamamını bilseydi Uhud Savaşı'nı kaybetmezdi. Hem savaşı kaybetti hem de onlarca belki yüzlerce sahabeyi kaybetti. Hatta Hazreti Hamza'nın kalbini yiyen o azgına müsaade etmezdi. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle Allah Hazreti Ayşe'nin namusunu temizlemiştir. Ama Hazreti Ayşe'ye atılan iftirayı hemen hemen hepiniz bilirsiniz. Eğer Peygamberimiz gaybın tamamını bilseydi bu iftiranın atılmasına müsaade etmez, ona göre tedbir alırdı. Ali İmran 179. Allah müminleri pisi temizden ayırmadan bulunduğunuz hal üzere bırakacak değildir. Allah size gaybı da bildirecek değildir. Fakat Allah peygamberlerinden dilediğini seçer. Artık Allah'a ve peygamberlerine iman edin. İnanır ve sakınırsanız sizin için büyük bir ecir vardır.
Den geldiğince
Geldiğince Kur'an ayetlerine dayanarak, peygamber kıssalarına dayanarak, biraz da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına dayanarak, hatta Hazreti Ayşe'nin namusunu Kur'an ayetiyle Allah temizlemiştir. Elimden geldiğince gaybın peygamberlere de sınırlı olarak verildiğini anlatmaya çalıştım.
yani
Peygamberlere bile gaybın sınırlı olduğu Kur'an ayetlerinden, peygamber kıssalarından ve peygamberimizin hayatından ortaya çıkıyor. Bugün günümüzde götünü bile yıkamaktan aciz olan insanlar peygamberlerden daha çok gaybı biliyor. Hatta size okuduğum bazı ayetleri kendilerine yontarak veli kullarından bahsettiğini söylüyorlar. Benim size okuduğum ayetlerde çok açık olarak peygamberlere hitap ediliyor ama adamlar kendilerine yontuyor, Allah'a, peygambere, Kur'an'a iftira atıyor, kendilerinin de veli olduğunu söyleyen insanlar var. Ben elimden geldiğince, aklımın yettiğince Kur'an ayetleri ışığında sizlere anlatmaya çalıştım.
tabii
Kendilerini peygamber yerine de koyamıyorlar açıkça ama bunun adını da koymuşlar keramet. Ben elimden geldiğince Kur'an ayetlerine dayanarak sizlere olayı anlatmaya çalıştım. Kur'an ayetlerine inanmak veya o insanlara inanmak sizlere kalmış. Allah'ın rahmeti ve bereketi bütün müminlerin ve inananların üzerine olsun. Hoşça kalın dostlarım.